Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Yulgang oyununda hızlı level atlama ile ilgili benim izlediğim yoldan bahsedeceğim. Aslında ekstradan farklı bir bilgi yok. Çünkü oyundaki sistem belli ancak özellikle yapılması gerekenler var. Öncelikle günlük exp veren bütün etkinliklerin yapılması gerek. Bunlara gelecek olursak Guild ile başlayalım. Escort görevi. Bu görevde yük götürüyoruz. Günde 2 görev yapma şansımız var. Ancak verildiği saatte görevi yaparsak 2x ödül vermekte. Guild Quest günlük 6 ayrı görev yapma şansımız var. Buradan da EX veren görevleri yapabilirsiniz. Eğer gelen görevleri beğenmediyseniz belli bir ücret karşılığında resetleyebilirsiniz. Trial kısmı, bu bölümü kesinlikle yapın arkadaşlar. Görevlerin altında XP yazanlar gerçekten güzel XP veriyor ve 50 level üstü arkadaşlar için bu konuya tekrardan değineceğim. Trial kısmının alt bölümünde Swordsman Friends bölümü var. Burada da günlük az da olsa XP alabileceğimiz görevler mevcut. Dungeon. Bu bölümde ise daha çok item ve materyal çıkarma odaklı bir alan. Ancak Event bölümünde XP veren görevleri mevcut. O yüzden yapmakta fayda var. Event. Bu bölüm çok önemli arkadaşlar. Diğer oyunculara fark yaratmak için kesinlikle yapabildiğiniz kadar eventları tamamlamaya çalışın. Önceliğiniz X veren eventlar olsun. Recommend, Limited, Daily ve Weekly olarak 4 ayrı event alanı var. Hepsinde X veren görevleri yapmaya çalışın. 50 level üstü için bir taktik vereceğim. Belki de çoğunuz yapıyorsunuzdur. Bildiğiniz üzere X iki ayrı yolla gelmekte. Birincisi direkt görevden gelen, ikincisi ise kestiğimiz moblardan gelen. Moblardan gelen XP artırmak mümkün arkadaşlar. Onu da XP SC'si alarak arttırabiliyoruz. Bunu mutlaka kullanın ve sadece 50 level üstü kullanabilmekte arkadaşlar. 50 level ve üzeriyseniz öncelikle trial bölümündeki şu altında XP yazan iki görevde moblardan çok güzel XP gelmekte ve burada XP SC'yi kesinlikle basmanızı öneririm arkadaşlar. XP SC'nin bir adedi 2 saat sürmekte. Üst üste 5 tane basabilirsiniz. Ben yatarken çarı XP slotlarına bırakırken 5 adet basıyorum arkadaşlar. Şimdi yine 50 level ve üstü için bir etkinlikten bahsedeceğim. Kesinlikle girilmesi gereken bir etkinlik. Demon Hunter Cave etkinliği. Bu etkinliğe günde sadece bir kere girebiliyoruz. Eğer girip çıkarsanız bile o gün bir daha giremezsiniz. Etkinlik her akşam saat 7 ile 10 arasında olmakta.
Sadece etkinliğe girip hiçbir şey yapmasanız bile otomatik olarak belli zamanlarda exp vermekte. Map'te çeşitli moblar, bosslar ve sandıklar var. Ve kat sistemi de mevcut. Ama 60 level altındaysanız üst katlara çok çıkmanızı önermem. Moblardan ve bosslardan exp kasabiliyorsunuz. Ek olarak bosslardan Demon Hunting Token adında bir token çıkmakta. Bu da oyun içi alışveriş yapımında kullanılıyor. Ve sandıktan ise kristal farmlayabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi hesabımız 60 oldu ve kristal farmlamamız için bizden ne istiyor onlara değineceğim. Bildiğiniz üzere artık kristal farmı yapabilmek için 200 adet aktiflik puanı istemekte. Bunu da event yaparak elde ediyoruz. 60 level olduktan sonra üst katlarda pembe madenlerde farm yapmak için ekstradan 3. transfer görevi istemekte. Bunu da ikinci transferde olduğu gibi görev yaparak elde edebiliyoruz. 60 level olduğunuzda quest kısmında istenilen görevi görebilirsiniz. Görevde Skyscraper adında bir boss kesmemizi istiyor. Tek başımıza kesmemiz zor arkadaşlar. O yüzden birkaç kişi yapmanızı tavsiye ederim. Bu görevin sonunda bize bir adet Residual Page vermekte. 60 adet Infernal Mission istemekte. Bunları da guild görevlerinden elde edebiliriz. Üçüncü transfer görevini yaptıktan sonra artık maden yapabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 40 level'da yaptığımız madenin aşağı yukarı 5-6 katı fazlasını alıyoruz. Benim anlatacaklarım bu kadar dostlar. Sormak istediğiniz, takıldığınız bir şey olursa yorumlara ya da Discord adresime gelip sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Coin şu an düştü, 60 level'da farm yapmak mantıklı mı, ne kadar kazandırıyor gibi sorulara cevap olması adına bir günlük kristal farmı yaparken video çekmeyi planlıyorum. Tabi müsait olursam. O yüzden kanala abone olup zili açarsanız videolara bildirim sayesinde daha çabuk ulaşırsınız. Video işinize yaradıysa like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.